Dostlar herkese merhabalar. 18 Haziran Ankara Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Birinci Altılı Ganyan tahminleri için benim değil Yılmaz'ın tahmini. Yılmaz 25-26'sı gibi kendi videolarını tekrardan çekmeye başlayacak. Hem bir özel durumdan cenazesi vardı yoktu. Bir de ev taşıyor şu an. Onları bitirdikten sonra tekrardan aramıza kendi sesiyle, kendi rengiyle katılacak. Yarın Ankara'da toplamda 10 koşu var. Yılmaz birinci altılıya tahmin verdi. 3 yaş Arapların 1300 metre kum pist maiden yarışıyla başlıyor. 10 numara Siyah Fırtınayla başladı. Bu safkan yarış hayatının ilk startını kumda aldı. Güzel bir üçüncülük elde etti ama ondan sonra çim piste çıkarıldı. Beklenenin ve orijin beklentisinin altında kaldı bence. Yarın kum pistte bunu telafi edebilir. Yılmaz favori vermiş. Sonra 9 numaralı Gülferzin ikinci sıradan şans verdiği isim. Ki ben bu atı son yarışta banko oynamıştım. Yarın kumda nasıl bir performans gösterecek ben de merak ediyorum. Yılmaz ikinci sıradan şans vermiş. Sonra 5 numaralı Sarper ve 1 numaralı Artıkoğlu demiş. 19-5-1 ayrımsız yazmış. Ben de ayırmadan sizlere önerdim. Günün ikinci ayına geldiğimizde 5 numaralı The Feriş daha bir adım önde tutuyor. 3 ve yukarı İngilizlerin yarışında 2000 metre kum pistte yapılacak olan bu yarışta. 5 favorisi ama 1 numaralı Agent Touch, 2 numaralı Hedefimsin ve 3 numaralı Midnight Sky. Bu 4 atı çok birbirinden ayıramamış ama genel kurguda da hepsi yapmakta fayda var diyor. Zaten toplamda da 6 at koşuyor. 5, 1, 2, 3 küçük orta boş kurgular yeterli. Geniş kurgularda hepsi. Günün 3. ayına geldiğimizde Yılmaz 2000 metre mesafede yapılacak olan handikap 15 3 yaş İngilizlerin yarışında 3 numaralı Elking'i banko vermiş. Ön grup arkasına yatmasını beklediği isim virajla birlikte temposunu arttırıp yarışı kazanmasını bekliyor. Banko olarak önerdi. Günün 3. ayında 3 numaralı Elking Yılmaz'ın bankosu. Günün 4. ayına geldiğimizde misli kurgu yapmak isteyenlere burada bir alternatif bankosu var. 1600 çimde 4 ve yukarı Arapların şartlı 3 yarışında 4 numaralı Hayalet Şehir son yarışında kazanırken de önermişti. Yine alternatif banko olarak önermiş. Yine en ciddi rakip 5 numaralı Çığ Güzeli demiş. 4 alternatif banko, 5 en ciddi rakibi demiş Yılmaz günün 4. ayında. Günün 5. ayına geldiğimizde burada 1300 metre kum pistte yapılacak olan 3 yaşlı Arapların maiden yarışında 3 numaralı Fernan alternatif bankosu Katan gibi bir ismin anne kardeşi olan bu safkandan etkili bir yarış beklediğini söyledi Baba Diliran. Misli yapmak isteyenler safkanı bu ata götürebilir. İki tane de ciddi rakip tutuyor. 5 numaralı Lord Shah ve 4 numaralı Kara Ömer. 3 alternatif banko, 4-5 en ciddi rakipleri.
Günün 5. ayındaki sıralaması. Günün son ayına geldiğimizde toplamda 5 isim önermiş Yılmaz. 1400 metre çim pistte yapılacak olan 4 yaşlı Arapların şartlı 3 yarışında perdeyi perde kızla açmış Yılmaz. 9 numara Safkan favorisi. Sonra 5 numaralı İdil Yıldız ikinci sıradan şans verdiği isim. 3. sıradan 1 numaralı Can Cazım. 4. sıradan 2 numaralı Nirengi ve son sıradan 3 numaralı Uğur Böceğim demiş. Sıralaması 9, 5, 1, 2, 3 arkadaşlar. Yılmaz'ın günün son ayağında birinci altılı ganyan için. İkinci altılı ganyan tahminlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.